Sazova Bilim Kültür ve Sanat Parkı içerisinde bulunan büyüleyici görüntüsüyle göz kamaştıran Masal Şatosu, sekiz ana kule ve on sekiz küçük kule olmak üzere toplamda yirmi altı kuleden oluşmaktadır. Kuleler İstanbul'un Galata Kulesi, Amasya'nın Burgulu Kulesi, İstanbul Cinderella Kulesi, İstanbul Kız Kulesi, İstanbul Topkapı Sarayı'nda bulunan Adalet Kulesi, Mardin'in Ulu Kulesi, Diyarbakır'ın Çan Kulesi, Antalya'nın Yivli Kulesi gibi ülkemizin önemli ve değerli yapılarını temsil etmektedir. Masal Şatosu'nda üç farklı konsept alan bulunmaktadır. Bu alanların her biri konseptleriyle aynı doğrultuda masal anlatımı ve sahne üstü performanslara dayalıdır. Başta çocuklar olmak üzere her yaştan ziyaretçi için eğlenceli bir mekandır.